Kimseye anlatmamamız gereken bir sır genellikle kişisel veya hassas konuları içerir ve bu tür sırların gizli tutulması bireyin özgüvenini ve mahremiyetini korumasına yardımcı olur. Herkesin kişisel tercihlerine ve değerlerine göre değişebilecek olsa da genellikle şunlar kimseye anlatmamamız gereken 6 sır arasında sayılabilir. Kişisel finansal durum, borçlar veya para biriktirme hedefleri gibi maddi konular sadece güvendiğiniz ve finansal konularda danışmak istediğiniz kişilerle paylaşılmalıdır. Çünkü bu tür konular insanların kişisel finansal durumları hakkında bilgi sahibi olmanın potansiyel olarak istismar edilebileceği riski taşır. Ayrıca para konusundaki özel bilgilerinizi yalnızca güvendiğiniz finansal danışmanlar ve yakın aile üyeleriyle paylaşarak maddi güvenliğinizi koruyabilirsiniz. Özel sağlık durumu, tıbbi teşhisler veya tedaviler genellikle sadece sağlık uzmanları ve yakın aile üyeleriyle paylaşılmalıdır. Çünkü sağlık durumunuz kişisel bir konudur ve sadece güvendiğiniz sağlık uzmanlarıyla ve aile üyelerinizle paylaşmanız uygun olacaktır. Diğer insanların sağlıkla ilgili bilgilerinizi bilmeleri özel ve hassas konuları istenmeyen şekillerde etkileme potansiyeline sahip olabilir. Aile üyeleri arasındaki özel sorunlar, anlaşmazlıklar ve çatışmalar diğer insanlarla paylaşmamak daha iyi olabilir. Çünkü aile içi sorunlar genellikle kişisel ve hassas konulardır ve başkalarıyla paylaşıldığında olumsuz sonuçlara yol açabilir. Bu tür sorunlar aile içinde çözüme kavuşturulmalı ve çözüm arayışında dışarıdan müdahalelerden kaçınılmalıdır.
Geçmişte yaptığımız hatalar, pişmanlık duyduğumuz veya utanç duyduğumuz olaylar zaman içinde öğrenilen dersler olarak kalabilir ve başkalarıyla paylaşmak yerine kendimizle yüzleşmek ve gelişmek için kullanılmalıdır. Çünkü geçmişteki hatalar ve pişmanlık duyduğumuz olaylar özel olarak düşünülmeli ve değerlendirilmelidir. Başkalarıyla paylaşıldığında özgüvenimizi ve kişisel itibarımızı etkileyebilecek olumsuz sonuçlar doğurabilir. Özellikle tam olarak olgunlaşmamış, kesinleşmemiş veya duygusal olarak karışık olan gelecek planları diğerlerine anlatmak yerine içeride tutulup düşünülerek belirlenmelidir. Çünkü gelecek planlarımız henüz tam olarak olgunlaşmamış veya duygusal olarak karışık olabilir. Bu tür planlar zaman içinde değişebilir ve belirli bir süre için yalnızca içimizde kalmalıdır. Başkalarıyla paylaşıldığında kararsızlıklarımız veya değişikliklerimiz nedeniyle yanlış anlamalara yol açabilir. Romantik ilişki sorunları, duygusal bağlar ve kişisel yaşamla ilgili hassas konular sadece güvendiğiniz kişilerle paylaşılmalı ve herkese açık hale getirilmemelidir. Çünkü romantik ilişkiler ve duygusal bağlar özel ve hassas konulardır. İlişki sorunları veya duygusal durumlarımız başkalarıyla paylaşılması uygun olmayabilir. Çünkü bu ilişkilerimizi veya kişisel yaşantımızı olumsuz etkileyebilir ve gereksiz tartışmalara veya müdahalelere yol açabilir. Unutmayın ki kişisel sırların gizli tutulması özgüveninizi ve mahremiyetinizi korumanıza yardımcı olabilir. Önemli olan kendinize ve duygusal sağlığınıza saygı duymak ve sadece uygun olan insanlarla paylaşmaktır. Bu sırları sadece güvendiğimiz, danışmak istediğimiz veya içeriden anlayabilecek insanlarla paylaşmak, kişisel gizliliğimizi ve mahremiyetimizi koruyarak sağlıklı ve güvenli ilişkiler inşa etmemize yardımcı olacaktır.